Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşler merhaba. Allah Teala'nın rahmeti cümlemizin üzerine olsun inşallah. Bugün dersimizde hicretten söz etmeye gayret göstereceğiz. İnşallah çarşamba günü artık bin dört yüz kırk beşinci Hicri yıla kavuşacak. Aşure günlerini yaşayacak. Gücümüz nispetince de Rabbimize kulluğumuzu tekrar gözden geçirip imanlarımızı, amellerimizi, niyetlerimizi tazeleyip tekrar Rabbimizle olan bağımızı güçlendirmeye gayret göstereceğiz. Çünkü hicret hakkın batıldan ayrıldığı gündür. Esas hicret Allah ve Resulüne olandır. Esas hicret ise günahları terk noktasında yapılacak olan cehdü gayrettir. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz öyle buyurmuştur. Fevahişin yani gizli ve açığını günahın terk etmek demektir. İnşallah bu manada gelecek planlaması yapmak, geçmişte yaptığımız hatalara tekrar dönmemek, yanlışlarımıza istiğfar etmek ve Allah Azze ve Celle için bir medeniyet tasavvuru kurmak, Rabbimiz için yeni hedefler belirlemek ve inşallahurrahman ondan sonra iç ve dışta olmak üzere hicretimizi tamamlayıp yüksek hedefler peşinde olmak demek, kulluk kalitemizi arttırmak demek. Allah Teala ve Tekaddes Hazretleri bizlere inşallah o hicret ruhunu tekrar yakalayabilmeyi, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yolunu takip edebilmeyi nasip ve müyesser eylesin. İşte bu kimseler ulaike yarcûne rahmetallah, Allah'ın rahmetini umacak olan kimseler onlardır. Niye? O kimseler çünkü iman etmiş, hicret etmiş ve cihad etmişlerdir. Allah Teala bizleri okullarından yapsın ve bizleri geri koymasın inşallah. Böyle olursa inşallah dünyada da mutlaka güzel yerlere yerleştireceğini lenübevvi ennehum fid dünya haseneh buyuruyor Allah Teala. Bizleri de inşallah iki cihanda da aziz kıldığı kullarından yapsın ve biz inşallah Rabbimizin rahmetini, rızasını ve sevgisini kazandığı kullarından olabilmeyi Allah Teala cümlemize nasip ve müyesser eylesin inşallah. Bizleri de dininin yardımcılar yapsın aziz dostlar. Allah Teala ahir ve akıbetimizi hayra çıkarsın. Rabbimiz hicretlerimizi sadece kendisine yapabilmeyi nasip eylesin. Rabbimiz dualarımızı kabul buyursun. Bir sonraki derste görüşmek ümidiyle Allah Teala'ya emanet olunuz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.